Saadettin Turgut, İstanbul'dan katılıyorum sevgili dostlar. 22 yıl klasik ticaretle uğraşan bir kardeşinizim. Son 3 yıldır da bu sektörle tanışmamın sebebi sevgili sponsorum Kazım Bey'in paylaşımlarına cevap vererek kendi ayaklarımla kendisinin yanına gittim sevgili dostlar. Herkese benim gibi bir first line nasip etsin. Çünkü kendi ayaklarımla gittim. Hiç benim için kendisi uğraşmadı. Ve eşimin rahatsızlıkları sebebiyle kendisinden ürün aldım. Nitekim ön yargılardan ötürü eşime ürünleri kullandıramayınca bu ürünleri satma kararı aldım. Çünkü klasik ticarette biliyorsunuz satışı bizler severiz, sıcak parayı çok severiz. Ürünleri sattım. Sattığım zaman geri dönüşümler muhteşem oldu. Bir daha aldım, bir daha sattım derken sevgili dostlar 7 ay sadece bu ürünleri satışını yaptım. Hiç network'ün yakından, uzaktan hiç alakam yok ve hiç inanan da bir insan değildim. Ta ki Kazım Bey'in beni Ankara'daki kampa davet edene kadar. Ankara'ya kampa giden Saadettin'le dönen Saadettin'in arasında gerçekten muazzam, müthiş değişimler oldu sevgili dostlar. Bu arada da kampın önemini burada söylemiş bulunmaktayım. <clears throat> Kamptan döndükten sonra emin olun bambaşka network'e başladım. Bambaşka işime sarıldım ve her kamp gidip gelişimin dönüşünde her zaman bir kariyer almış oldum sevgili dostlar. Sunumumuza başlayalım. Şirketimizin araştırmalarında dünya genelinde 3 büyük problem varmış sevgili dostlar. 3 büyük problem neymiş? Sağlık, varlık, zaman. Sağlık, varlık, zaman olan hiçbir iş modeli hayatta yok sevgili dostlar. Çünkü ben maaşlı da çalıştım, fabrikada da çalıştım, klasik ticarette yaptım, tüccarlık da yaptım. Ama kesinlikle ve kesinlikle parayı kazanmış olsak sağlığımızı bulamıyorduk. Sağlığımızı kazanıp parayı kazanmış olsak inan o parayı yiyecek zamanı bulamıyorduk. Peki bakalım TTS International bizim için neler yapıyor? Şurayı böyle örneklendireyim sevgili arkadaşlarım. Bir klasik ticaret, bir dükkan açtığımızı düşünün. Dükkan açtığımızda bize neler gerekli, bizler neler yapacağız ve bizim adımıza şirket neler yapıyor sevgili dostlar. Şirket depo stok olayını tutuyor mu şirket bizim adımıza? Tutuyor. Bizim stok tutmamıza gerek yok. Muhasebeci tutmamıza gerek var mı? Onu da şirket bizim adımıza yapıyor. Pazarlama mantalitesi çok geniş. 200 ülkeye makro mikro ihracat yapan bir firmanın kar ortağı oluyor musunuz sevgili dostlarım? Oluyoruz. Bugün üretim ambalajı ile ilgili herhangi bir emek sarf ediyor muyuz bizler? Hayır. Bizim adımıza ürünlerin tüm bilimsel çalışmalarını, argesini, ürgesini yapıp önümüze koyuyor mu sevgili dostlarım? Koyuyor.
Bu durumda teslimat olsun, tahsilat olsun bunlarla ilgili herhangi bir sıkıntımız var mı? Kesinlikle yok. Ve şirket var ya bize o kadar minimum sermaye ile kendisine kar ortağı olmamız imkanı sunuyor ki anlatamam. Ve bu ticarette batmaya batamazsın, çıkmaya çıkamazsın, iflas edemeyeceğim bir ticari modelden bahsediyorum sevgili arkadaşlarım. TTS International'ın girişimcisi olmanın avantajlarına bakalım bir de sevgili arkadaşlar. Bugün 200 ülkeye makro mikro ihracat yapan büyük bir firmanın geniş bir pazarına sahip miyiz? Sahibiz. Pasif gelir elde etme imkanımız var mı? Var. Kişisel gelişimde bize büyük katkı sağlıyor mu? Sağlıyor. Çalışma saatlerini kendimiz belirliyor muyuz? Belirliyoruz değil mi? Kurulmuş bir saatimiz olmuyor. Bugün 10'da da kalksak, 11'de de kalksak bize niye kimse şu saatte kalkıyorsun, bu saatte niye çalışıyorsun diyenimiz yok. Peki sermaye minimum mu? Gerçekten minimum. Gerçekten buraya bağlayacağımız sermaye ile sevgili dostlar simitçi tezgahı kuramayız. Geçen iddia etti bir arkadaşım biri. Gittim bir araba sordum. Bir simitçi arabasına 17 bin lira fiyat istediler abiler. 17 bin lira. Ve gördüğünüz gibi riskimiz sıfır. Bugün ticaretin T'sinden son T'sine kadar her zaman teşkil eden bir ticaret modeli değil. Bizim ticaret modelimizde kesinlikle ve kesinlikle batmaya batamazsın, çıkmaya çıkamazsın, iflas etmeye edemezsin. Kesinlikle riskimiz sıfırdır arkadaşlar. Bakalım TTS International'ın bizi kazandıran adımlardan bir tanesi e-ticaret adımı. Yani bugün TTS International'ın bizlere sunmuş olduğu back office'lerdeki affiliate linki yani parakende linkini paylaşarak sebep olduğu cirolardan şirket bize %25 kar ediyor. Bugün esnafların çoğu %20 ile çalışıyor sevgili dostlarım. Bunu da dikkate alın lütfen. Sadece ve sadece hiçbir şeye dokunmadan TTS International'ın bize sebep olduğumuz cirodan buradan %25 cüzdanımıza anında ödüyor. Evet, ticaretimiz tavsiye ticareti. Bugün hayatta memnun kaldığımız her şeyi tavsiye ederiz değil mi? Bizler memnuniyetsizliğimizi de tavsiye ediyoruz. Bu da bir tavsiyedir arkadaşlarım. Şimdi empati kuralım. Herkes ekibin başında, işin başında kendini bir düşünsün. Bugün ürünleri aldım, kullandım, memnun kaldım. Cemile Hanım'a tavsiye ettim. Bugün Cemile Hanım'ın aldığı ürünlerin %15'ini şirket benim cüzdanıma yatırıyor. Peki ben Cemile Hanım'ı tanıyorum. Cemile Hanım da ürünleri aldı, kullandı. Erdal Bey'e tavsiye etti. Erdal Bey'in aldığı ürünlerin %15'ini Cemile Hanım alır.
Şirket bu işin başında ben olduğum için %4'ünü de bana öder. Peki Erdal Bey de ürünleri aldı, kullandı. Hakan Bey'e tavsiye etti. %15'ini Erdal Bey alır, %4'ü Cemile Hanım alır ve bu ekibin başında olduğum için şirket bana %3 prim öder. Peki ben Erdal Bey'i tanıyor muyum? Hayır. Hakan Bey'i tanıyor muyum? Hayır. Ben sadece Cemile Hanım'ı tanıyorum ve Cemile Hanım'a bu işi öğretmeye çalıştığım için üçüncü derinliğimden bile şirket bana prim ödüyor. Şurada dipnot olarak geçeyim sevgili dostlarım. Diğer network firmalarında üçüncü derinliğe kadar tavsiye bonusu ödeyen tek firmayız. Şirketimiz o kadar kıymetli, o kadar girişimcilerini düşünen bir firma ki üçüncü derinliğine kadar bizlere tavsiye bonusu ödüyor sevgili arkadaşlarım. TTS International'ın bize sunmuş olduğu avantajlı indirim seçeneklerini bir gözden geçirelim. Bugün TTS International'dan 30 PV'lik ürün aldığımızda şirket bize ürün iskontosu %30 iskonto verir. Takım eşleşmesinde de %8 verir. Bugün 70 PV'lik ürün almış olsak iskontomuz %35, takım gelirimiz %9'dur. 220 PV'lik almış olsak %40 bizim fatura altı iskontomuz, takım eşleşmemiz %11. Yani 450 PV'de %45 iskonto, takım eşleşmesi 13, 650 PV'de %50 iskonto veriyor sevgili arkadaşlarım. Takım eşleşmesi de %15. Bu %8'den %15'e kadarki olan dilimi unutmayın. Buranın ne kadar önemli olduğunu bir sonraki adımlarda size hatırlatacağım. Evet, biz Türk milleti olarak bedava ürünü, bedava aktiflikleri severiz sevgili arkadaşlarım. Şirket bize kullanıcı olursak değil de çalışacak olursak 27 günlük back office'te bir aktiflik süresi veriyor. Şirket bize diyor ki bir daha para verip ürün almaman için yapman gereken kurallarımız var. Her şirkette olduğu gibi. Bugün 30 PV'lik yani %30 indirimli paket 2 yeni kayıt yaptığında şirket bize bedava 27 gün daha aktifliğimizi vermiş oluyor. Bu sayede bir daha aktifliğimiz için herhangi bir ücret veya ürün almak zorunda kalmıyor sevgili dostlar. Ve bunun yanında şirket bizim kullandığımız ürünleri bile bize bedava veriyor. Nasıl bedava veriyor sevgili arkadaşlarım? Bugün 30 PV 2 yeni kayıt yaparsak 3. kayıt login birinci paket olduğu zaman 10 puanlık değerinde ürün hediye veriyor. Bugün birinci paket, ikinci paket, 3, 3, 4, 5 profesyonel pakete kadar biz şirket bedava ürün veriyor. Yani bugün Algomega, VitB Pro, Nerovit, Melatonin bunların hepsini kullanacaklarımızın hepsini şirket bize bedava imkanı sunuyor.
Diğer bir gelir kapımız 4A liderlik geliri sevgili arkadaşlarım. 4A liderlik gelirinin şartları şöyle. Birinci sıra kaydınız eski veya yeni fark etmeksizin 4 aktif kişi ile beraber 650 PV ciro çevirdiğinde şirket 52 dolar anında cüzdanına yatırır. Bu önceden 27 günlük aktifliğin sonunda idi ama şimdi 27 gün aktiflik başladığı an itibariyle 4 aktif kişi 650 PV ciro ürettiğin an itibariyle anında cüzdanına 52 doları şirketimiz yatırıyor ve bunu da bekletmemiş oluyor. Evet, eşleşme geliri, takım bonusu. Sevgili dostlarım, hani demiştim ya giriş paketleri %8'den %15'ine kadar aklınızın bir köşesinde dursun. Biz iki koldan çalışıyoruz. Size bağlı, sizden bağımsız üretmiş olduğunuz ciroları 14 günde bir şirket eşleştirir. Yani bugün sol takımın 3000 puan üretmiş olsun, sağ takımın 4000 puan üretmiş olsun. 3000 ile 4000'e eşleştiriyor. Geri kalan 1000 puanı silinmiyor. Bir sonraki aya sevgili dostlarım devrediyor. Şimdi şirket burada bize soruyor. 3000 puan çevirmiş olduğun işten ben sana ne kadar prim ödeyeyim diyor sevgili dostlar. Yani burada şirkete giriş paketleriniz sizin takım bonusu adında takım bonusu gelirindeki gelirinizi belirliyor. Bugün 3000 PV Ciro'da birinci paket olmuş olursanız 240 PV hak edişiniz oluyor. İkinci paket olursa 270, üçüncü paket olursa 330, dördüncü paket 390 ve profesyonel pakette olursanız 450 PV, 450 dolar hak edişinize yansıyor. Sevgili dostlar, bizim 450 doların çarpanı 38 TL'dir. Geçen bir karşılaştığım bir olay var. Ben dikkate aldım, siz de dikkate alın. Bizim vermiş olduğumuz %15'e diğer yeni başlayan arkadaşlar az buluyor. Diğer şirketler %21, %25 veriyor diyor. Onların çarpanları düşük sevgili dostlarım. 14 ile çarpan var, 11 ile çarpan var. 9 ile çarpanı bile duydum sevgili arkadaşlarım. Ama bizim şirketimiz tamamıyla girişimcileri kollama adına, girişimcileri kazandırma adına mükemmel bir kazanç planına sahibiz bu arada. Normal dolar kurundan primlerimizi, hak edişlerimizi alırız. Evet, diğer gelir kapımız kariyer bonusumuz var. Bir de Megeç gelirimiz var. Kariyer bonusu şirketin üçüncü kariyerinden sonra ödemiş olduğu, bir defalığa mahsus ödemiş olduğu primdir sevgili arkadaşlarım. Bugün üçüncü kariyere geldiğimizde şirket 75 dolar anında cüzdanına öder. Bugün 75 dolardan 3800 dolara kadar her kariyerde bir defalığa mahsus bu primi bizlere ödüyor.
Evet, MEGİÇ geliri yani öğretmenlik geliri, yani bizim işin temeli, bizim işin kazancı derinliği dibi olmayan bir kazanç kapısı sevgili arkadaşlar. Zaten burayı anlamış ve burayı çözmüş olursak emin ol kazançlarımız muazzam kazançlara elde ediyoruz. Burayı şöyle sıralayayım sevgili arkadaşlarım. Bugün öğretmenlere birinci sınıfta 4 tane öğrenci tembihlerseler, yani eğitmeleri için bunu iyi eğit, okut, güzel bir kariyer mevki sahibi olsun. Devlet dairesine girdiğinde bunun maaşına dokunmadan aldığı paranın %50'sini öğretmene vereceğiz deseler bu öğretmen çocukları nasıl eğitir siz düşünün. Değil mi sevgili arkadaşlarım? Bugün ben dördüncü kariyer Gold Star'dayım. Bugün benim birinci sıramdan atıyorum Nermin Hanım 100 bin lira para kazandı. 100 bin lira onun karına dokunmadan şirket 20 bin lirasını bana yatırıyor. Ben isterim ki nice Nermin Hanımlar gibi yüzler, 200'ler, 300 binler, 400 binler kazanmasını isteriz. Burada da şunu algılayın sevgili arkadaşlarım. Bizim diğer network firmaları gibi alttakilerin çalışıp üsttekilerin yediği bir modelin olmadığını burada görüyoruz. Biz de ilk önce kazandıracağız, sonra kazanacağız. Kazandırmadan kazanmamız mümkün değil. Kariyer çıkarmadan kariyer almamız mümkün değil sevgili arkadaşlarım. Profesyoneller Kulübü. Biz buraya ben şahsım adıma gidemedim ama bin pişman oldum. Bana burayı öyle bir anlattılar, öyle bir anlattılar ki bana adeta burayı yaşattılar. O kadar muazzam, o kadar muhteşem geçmiş ki sevgili arkadaşlarım. Burayı kaçırdık ama 12-14 Kasım'da yine müthiş ve güzel bir kampımız var sevgili arkadaşlar Antalya'da ve ayın 14'üne kadar güzel de bir kampanya yapmış şirketimiz. 6750 TL. 14'üne kadar rezervasyon yaparsanız 6750 TL. Ondan sonra 8000 ve 9000'e kadar yolu var. Bizler Türk milleti olarak hep ucuzu tercih ederiz. O yüzden elimizi çabuk tutalım. Bir de kontenjan sayılıymış. Yerler bitmeden yerlerimizi ayırttıralım.